Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya ilahel alemin ve ya hayran nasirin ve ya erhamer rahimin. Şu sabahın seher vaktinde senin rahmetinin, bereketinin, mağfiretinin, fazlının sağanak halinde müminlerin ve tüm dünya semasının üzerine yağdığı şu mübarek vakitte günahkar ellerimizi sana açtık. Ya Rabbi senden mağfiret diliyoruz, senden merhamet diliyoruz, senden af diliyoruz. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Affettiğin kulların arasına bizleri de dahil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi senin yüce kitabını okuduk. Ya Rabbi senin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ismini telaffuz ettik. Selatu selamlar getirdik. Ya Rabbi senin rızanı elde etmek için her türlü güzellikleri yapmaya çalıştık. Ya Rabbi hepsini kabul eyle. Ya Rabbi okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i anlamayı ve hayatımıza tatbik etmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bize öğretmiş olduğu o yüce ahlakı yaşamayı bizlere nasip eyle ya. Ya Rabbi o yüce ahlakı evlatlarımıza da yaşatmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kalplerimizi birbirimize telif eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sana senin güzel isimlerinle yalvarıyoruz. Ya Rabbi sen gaffarsın, bağışlarsın, cümlemizi bağışla ya Rabbi. Ya Rabbi sen Rahmansın, merhamet edersin, şefkat edersin, acırsın. Hem bu dünyada hem de ahirette cümlemize Rahman, Rahman sıfatınla, Rahim sıfatınla tecelli eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen settarsın, hata ve kusurları örtersin. Bizim bilerek veya bilmeyerek işlemiş olduğumuz günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı setreyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen kerimsin, cömertsin. Dilediğin kullarına dilediğin şekilde verirsin. Ya Rabbi bütün müminlere, bilad-ı İslamiye'ye kerim sıfatınla tecelli eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen hafızsın, korursun. Ya Rabbi bütün Müslümanları, bilad-ı İslamiye'yi kafirlerin küfründen, zalimlerin zulmünden, hainlerin hıyanetinden hıfzı muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Bizleri, Bilad-ı İslamiye'yi ve ülkemizi görünür görünmez kazalardan, belalardan hıfzı muhafaza eyle. Semavi ve arazi afetlerden, depremlerden, zelzelelerden hıfzı muhafaza eyle. İslam dünyasındaki kargaşayı def-u ref eyle. Tefrikayı def-u ref eyle. Kalplerimizi telif eyle. Kalplerimize merhamet ve şefkat indir ya Rabbi. Ya Rabbi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayır namına istediği neler varsa hepsini senden istiyoruz. Ya Rabbi nasip eyle. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şer namına nelerden uzak durmayı murad etmişse hepsinden uzak durmayı murad ediyoruz. Ya Rabbi cümlemizi hıfzı muhafaza eyle. Ya Rabbi evlerimize, memleketlerimize huzur ve bereket ihsan eyle. Ya Rabbi bizlerin burada toplandığımız gibi yarın Havz-ı Kevser'in etrafında da toplanmayı nasip eyle. Ya Rabbi bizleri şu mübarek mescidde topladığın gibi cümlemizi öbür alemde de cennetinde bir araya getirdiğin kulların arasına bizleri de ilhak eyle. Ya Rabbi senden daima istediğimiz şeylerin hepsinin hayırlısını ve bereketlisini istiyor, istiyoruz. Nasip eyle. Kahrından verip de perişan ettiğin kullardan olmaktan cümlemizi hıfzı muhafaza eyle. Ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'i hem bu dünyada hem kabrimizde hem de ahirette cümlemize en iyisi yoldaş eyle. Kur'an-ı Kerim'in şikayetçi olduğu kullardan olmaktan cümlemizi hıfzı muhafaza eyle. Şu mübarek vakitte yapmış olduğumuz duaları Kâbetullah'ta, Huzuru Resulullah'ta, Medine'de, Mina'da, Müzdelife'de ve Arafat'ta yapılan ve müstecab olan dualar arasına ilhak eyle. Ya Rabbi hasaten şu anda yeryüzünün muhtelif yerlerinde, Suriye'de, Yemen'de, Filistin'de, Arakan'da ve aklımıza gelmeyen birçok bilad-ı İslamiye'de sıkıntı içinde olan kardeşlerimize nusretinle muamele eyle. Ya Rabbi onların şu anda çekmiş oldukları o sıkıntıları def-u ref eyle. İslam dünyasına da birlik ve dirlik ihsan eyle. Müslümanların arasına muhabbet ve sevgi ihsan eyle. Ya Rabbi Medine'de Evs ve Hazreç'i nasıl kardeş ettiysen, Ensar ve Muhacir'i nasıl kardeş ettiysen, yirmi birinci yüzyılda da ülkemizdeki Müslümanları, Yemen'deki Müslümanları, Suriye'deki Müslümanları, Filistin'deki Müslümanları da kardeş eyle ya Rabbi. Aramıza fitne tohumları ekmeye çalışan dahili ve harici bedbahtlara da fırsat verme ya Rabbi. Onları da ıslah eyle. Onlara da hidayet eyle. Eğer ıslahları ve hidayetleri mümkün değilse, tarihte Firavunları, Nemrutları, Ebu Cehilleri, Şeddatları nasıl yeriyle yeksan ettiysen, bu çağdaş Firavunları da, bu çağdaş Nemrutları da, bu çağdaş Ebu Cehilleri de yer ile yeksan eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâffeyle ehli iman ve ehli İslam ervahı için şurada el açıp amin diyen cemaat-i müsliminin ahirete intikal etmişlerinin cümlesinin ruhu için, civarında bulunduğumuz Sümbül-i Sinan başta olmak üzere tüm Evliyaullah'ın, Ehlullah'ın ruhu için, hayırların fethi, şerlerin defi için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, Habibullah ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.